Evet. Kamera stop etti. Kaldığımız yerden devam edelim. Esen rüzgarlar umumiyetle rutubetlidir. Ülkeye mahsus bir meltem müstesna. Bunun ismine çençron denilir. Bazen hem kuvvetlice, haşince ve sıcağı getirerek eser. Rüzgar kuzeyden nadiren eser ve estiğinde cılız ve mecalsizdir. Geldik 16. kısma. Asya'nın ve Avrupa'nın sakinlerinin mizaç ve bedeni özellikleri itibariyle kıyas edilmesi mevzuna gelince, Asyavilerin Avrupalılara nazaran daha mülayim ve nazik mizaçlı olmasının, bunların cesaretten yoksun bir ruhsuzlukla yüklenmiş olmasının esas sebebi oradaki mevsimlerin yeknesaklığıdır. Nitekim mevsimler ne ısınma trendinde ne de soğuma trendinde ani ve çok değişikliğe uğramaz. Bir ahenkten pek de sapmaz. İşte bundan ötürüdür ki bu insanların zihni sadmelere uğramaz. Dramatik bir fiziki değişimin tesirine de hiç maruz kalmaz. Halbuki bu tür olayların bünyeye tesirinin mizacın hususiyetlerinden bazısını sertleştirdiği, buna yoğun hisli bir şevki telkin ettiği bilinen bir olgudur. Oysa biteviye giden bir hayat mecraı bu türden şahsi dönüşümlere imkan sağlamamaktadır. Zira şöyle düşününüz ki, olayların gidişatındaki değişimler insanın mizacını kışkırtarak değişmeye teşvik eder ve bunun durağanlaşmasına mani olur. Zannedersem Asyayilerin pısırık olmasının da sebebi budur. Asyayilerin ülkesinin büyük bir kısmının krallarca idare edildiği gibi içtimai yönetimlerinin düzeninin tesiri buna, bu haleti ruhiyeye sebep olan tesirlerden tali bir tesirdir. O yalnızca katkıda bulunur. Hakikate bakılacak olursa hiçbir ülkedeki insan kendisinin efendisi olan hür insan vasıfında bir tip değildir. Bilakis despotlarca idare edilir. Bu insanlar askeri kabiliyete haiz ve cengaver gözükmekten dikkatle imtina eder. Çünkü böyle bir intiba vermenin riski çoktur. Tebaa sırf efendilerin menfaatine yarar sağlayabilecek davalar uğruna askeri angaryaya mecbur bırakılabilir. Bu ise çetin bir faaliyet olup ölüm riskini de ihtiva eder. Ayrıca bir de şu husus vardır. Bu esnada mutat yaşama düzenleri ihlal edilir. Karılarından, evlatlarından, ahbaplarından ayrılırlar.
Bunların ettiği fedakarlıklar ve yiğitlikler ancak ve ancak egemenlerini palazlandırır ve içtimai makamlarını yükseltir. Halbuki bunlar harmanı kaldırırken kahramanın hasadı tehlikeye maruz kalmak ve belki de ölümdür. Kaldı ki kendisinin efendisi olan hür insan vasıfında bir tipin vatanı ancak çöl yahut yaban olabilir. Halbuki medeniyette fıtraten yiğit ve enerjik vasıflı bir adam dahi o medeniyetin organizasyonlarına iştirak etmeye mecbur olduğundan mizacı değişir. Burada bu konuya çok berrak bir ispatı sunayım. Asya'nın sakinlerinden olup da Rum olsun veya olmasın despotlarca idare edilmeyip de müstakil olanı, kendi emeğiyle kendisi için çalışanı, insanların içinde en cengaveridir. Çünkü bunlar kendi menfaati için riske girer, cehdlerinin ödülünü kendisi alır, pısırıklıklarının bedelini de kendileri çeker. Dikkatle gözlemlediğimizde idrak edeceğiniz üzere Asyalılar birbirinden farklı hususiyetlerde kavimleri teşkil etmektedir. Bunlardan bazısı bazısından üstündür. Bunun sebebi de metnin yukarısında bahsettiğim üzere mevsimlerin dönüşümüdür. 17. kısım. İşte Asya'nın sakini kavimlerin ahvali böyledir. Ve Avrupa'da oturan bir İskit kavmi vardır ki bu Maeotis Gölü'nün civarında yaşar. Bunların hususiyeti diğer ırklardan ayrıdır. Bunların ismi Sauromatai'dir. Bu kavmin bakiresi bekar oldukları müddetçe ata biner, savaşır, bineğin üzerinde elinde kısa mızrağıyla düşmanla cenk eder. Bunlar düşmandan üçünü öldürmedikçe bekaretlerini muhafaza eder ve evlenmeleri de ancak ananevi mukaddes ayinleri icra edildikten sonradır. Kendisine bir koca aldıktan sonradır ki ata binmekten istifa eder. Kavimin bütün cengaverlerinin iştirak etmesi mecburi olan bir cidal çıkmadıkça binmez atına. Bunların sağdaki memesi yoktur. Bunun sebebi ise şöyledir. Anaları bu henüz bebek iken ergimiş tunç madeninden bir kalıbı sağdaki memesine tatbik etmiştir ve memeyi koterize etmiştir. Öyle ki bu uzvun tabii gelişimine mani olunmuştur ve bunun potansiyel kuvveti ve cüssesi sağdaki omuza ve sağdaki kola aktarılmıştır.
18. Kısım. İskitlerden diğerlerinin bedeni hususiyetleri hakkında şu söylenebilir. İskit kavimleri birbirine benzer ancak kendilerinden gayrısına benzemez. Bu özellik Mısırlılarda da varittir. Ancak İskitli ile Mısırlı kıyas edildiğinde bunların anatomisini zorlayan faktörlerin ayrı olduğunu, Mısırlıların bedeninin sıcak ile mücadele ede geldiğini, halbuki İskitlerin bedeninin soğuk ile cedelleştiğini biliriz. İskit çölü tabir olunan coğrafi oluşum şöylece tarif olunur. Çayırlı bir ovadır ve üzerinde hiç ağaç yoktur. Ve hayli fazla ölçüde sulaktır. Ovadan akan büyükçe nehirler vardır. Bunlar ovanın suyunu taşıyarak aktarır. İskitlerin bir cinsi vardır ki bunlara göçebeler denilir. Göçebenin hayat tarzında ev yoktur. Bunlar arabada yaşar. Bu arabalardan en küçüğü 4 tekerli olup bazısı da 6 tekerlidir. Bu arabaların üzeri keçeyle örtülüdür ve yapısı bir evin yapısına benzer. Bunların yapısı 2 bölmelidir, bazen de 3 bölmelidir. Bu bölmeler ise yağmurun, karın ve rüzgarın tesirine mani olmak içindir. Araba 2 veya 3 adet olmak üzere koşulan boynuzsuz öküzlerce çekilir. Bu öküzlerin boynuzunun olmayışı soğuktandır. Kavmin kadını bu arabaların içerisinde oturur, erkeği ise ata biner ve yalnızdır. Kavmin malı olan hayvanları, mesela koyunu, sığırı ve atı bu adamların peşinden gider. Kavim bir yerde ancak hayvanın yiyeceği ot bitene değin durur. Ot tükendiğinde o aşiret oradan göçer. Kavmin fertleri ise haşlanmış eti yer, kısrağın sütünü içer. Bunların etli ve sulu bir yemeği vardır ki buna hippace derler ve kısrağın sütünden yaptıkları bir çeşit peynirleri vardır ki ona hippoi derler. 19. Kısım. Bunların yaşama tarzı ve adetleri hakkında kafi sözü söyledik. Ülkelerinin iklim şartları ve endamları hakkında şunları söyleyebiliriz. İskitler kendilerinden gayrısından hayli farklıdır ve nasıl ki Mısırlılar mütecanis bir topluluğu teşkil ediyorsa İskitler de böyledir. İskitlerin doğurganlığı pek az seviyededir ve İskit ülkesi yaban hayvanlarının üremesi itibariyle de doğurgan değildir. Hayvanların en küçük ebatlısı en az sayıda ürer orada. Bunun sebebi şudur. Ülkenin konumu hayli kuzeyde olup Ripaea sıra dağlarına bitişiktir. Ki buradan eser kuzey rüzgarı. Güneş bu ülkeye yıllık konum değiştirme döngüsünün ancak sonuna doğru yaklaşır. Bu ise yaz gün dönümü vakti eriştiğinde olur. O zaman dahi güneş ülkeyi pek hafifçe ve pek kısa süreliğine ısıtır. <clears throat> Rüzgarlardan, sıcak yerlerden eserek gelen rüzgarlar bu ülkeye erişmez. Ve nadiren erişse de enerjisi hayli azalmış halde gelir. Ancak kuzeyden mütemadiyen soğuk rüzgarlar esmektedir. Bu hava akımları kar, buz ve pek çok su kütlesinin tesiriyle soğutulmuştur. Bu karlı ve buzlu yerler dağların tepelerinde kalır ve buraları oturulamaz bir vasfa getirir. Bu halkın oturduğu ovaları gün boyunca ölçüsü yoğun sis basar. Öyle ki kış şartları daimi gibidir. Halbuki yaz hem mecalsizdir hem de sadece birkaç gününe süren bir mevsimdir. Bunların ovaları yüksektir ve bu ovaların bitkisi yok gibidir. Bu ovaları etrafından çeviren dağ silsileleri yoktur. Ovaların meyili kuzeyden inen bir meyildir. Bu ülkedeki yabani hayvanlar pek de büyük ebatlı olmayıp bundan ötürü de kendilerine yerin altında bir barınağı kolayca bulurlar. Bunlar kavruk yahut bodur kalmıştır. Çünkü iklim amansız, toprak kısırdır. Burada ne bir barınak ne de bir sıcak vardır. Ve mevsimlerin değişimi mutedil ola gelen bir tabii hadise olup mevsimler yeknesaktır ve mevsimden mevsime pek az değişir. Bundan ötürü de insanlar endam ve görünüş itibariyle birbirine benzer. Çünkü yazın ve kışın hep birbirine benzeyen gıdalarıyla beslenir. Kıyafetleri şöyle düşünün ki insanların maruz kaldığı değişikliklerin şiddet olmadığı şartlarda ne bedeni ne de zihni mukavemet mümkündür. Bu sebeplerin yokluğundan ötürü bu halkın vücudu hantal, etli, mafsalı gözükmeyen nane molla ve pelte gibidir. İnce bağırsakları olabileceği azami halde rutubetlidir. Tabiatın ve iklimin şartlarının böyle tezahür ettiği bir ülkede karın kurumayacağı yahut kas tutmayacağı için bilakis vücudun yağından ve etin amorf oluşundan ötürü insanların vücut görünüşü itibariyle birbirine fevkalade benzediği, adamın adama, kadının kadına benzediği bir tablo oluşmaktadır. Nitekim mevsimlerin yeknesaklığından ötürü bir sebebin aniden tesir edivermesi veya bir illetin <clears throat> musallat olması halleri müstesna, üreme tohumunun pıhtılaşmasında ne bir çürüme olur ne de bir bozulma olur. 20. Kısım.
Bunların vücutlarının hangi ölçüde rutubetli olduğuna burada şehadet edeceğim. Göçebe İskitlerin çoğunda şöyle bir hususiyet vardır. Göreceksiniz ki bunların omzu koterize edilmiştir ya dağlanmıştır. Bunun yanı sıra kolları, bilekleri, göğüsleri, kalçaları, belleri de dağlanmıştır. Bunu şöyle izah etmemiz mümkündür. Normal kıvamında gevşek ve yumuşak dokulu olduğu için bunların tatbik edebileceği kuvvetin bir yayı germeye veya bir kısacık baltayı omuzdan fırlatıvermeye kafi gelmeyecek ölçüde olacağı malumdur. Halbuki bu uzuvlar dağlandığında rutubetin fazlası mafsallarından kuruyup yiter. Vücutları bununla dinçleşip canlanır. Besisini bulur. Şekili ve şemali kıvama gelir. Vücutları bununla daha bir bastı bacak olur ama dinçleşir de. Evvela Mısırlıların yapa geldiğinin hilafına olarak İskitler ata eğersiz biner. Ata usturuplu binmek için böyle bir alışkanlık geliştirmemişlerdir. Sonra bir sebep de oturarak geçen hayatlarıdır. Misal verelim. İskitlerin veletleri ata binmeyi öğrendikleri vakte değin vakitlerinin büyükçe bir kısmını arabada oturarak tüketirler. Ve aşiretin göçmesi ve bir yerden diğerine arabayla gidilmesinden ötürü pek de piyade olup yürümezler. İskit kızının vücudu gevşek ve pelteli bir güzelliktedir. İskitlerin kızıla çalan teni güneşin ısısının yakmasından değil de soğuğun tesirinden olmadır. Rengi beyaz İskit cildini yakan, rengini döndüren soğuk faktörüdür. Şimdi burada nasıl bir bilim varsa sanki erotik denilebilecek bir retorik var burada. Bu acaba metnin yazarı ciddi ciddi bir bilimsel şey mi yazıyor yoksa bir nevi kendi fantazilerini mi yazmış bilmiyorum. Hani şey vardı, bir Zeyna diye bir <laughs> Zeyna diye bir şey vardı. Bir dizi film vardı. Orada böyle barbarlardan falan bahsediyorlardı. Hafif erotik tınlı. Öyle bir izlenim aldım ben Zeyna dizisi. Şimdi yani bazı şeyler, metinler bana hiç de bilimsel gibi gelmiyor. Ama bazı metinlerin bilimsel vasıfları ve meziyetleri çok çok yoğun iken bazıları böyle biraz lay lay lom denilebilecek kıvamda devam edeceğiz.